Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün size bir başka konu üzerinden değineceğim. Hayvansever olmanın ilk şartı hayvanları tanımaktır. Tanımadığınız bir şeyi sevemezsiniz. Sonra şeker hastası hayvanın önüne götürür, şekeri bırakırsınız. Tuz yaramayan hayvana tuzu bırakırsınız. Ya gözünü kör eder akıtırsınız şekerle, ya tuzla ciğerlerini mahvedersiniz. Ortalıkta son zamanlarda sosyalleşebilmek adına kokanalar olsun, yardım peşinde gezen kuru abazalar olsun, hayvanseverim ayağına yatmakta. Hayvansever hesabından gezinmekte. Zaten gruplara girdiğinizde göreceksiniz. İki kadın, üç kadın size beğeni yorum attığı zaman hemen engelleyip gruptan atacaklar bu kaşarlar. Bunlar insanın kaşarlanmışıdır. Başka bir şey değil. Kendilerine ederler. Amacı gerçekten hayvanlara sahip çıkmak olan önce kendisi hayvan besler. Beslerken de insanlar yolma peşine düşmez. Oradan şu hayvanlara sahip çıkın, buradan yardım edin, buradan şunu yapın. Yapacak insan kendisi yapar. Kendi yapmayan da kimseye şey yapma hakkı yoktur. Ha, yaptığını paylaşır, örnek olur, ayrı mesele. Bu işler böyle oluyor. İnsanlar bilmedikleri, anlamadıkları şeylere yorum yapıyor. Bazen sabrımızı zorluyorlar. Ben hayvanın suyuna ilaç katıyorum. Bazen huysuzluk yapıyor ama gündüz susuz kaldığı zaman akşam ilaçlı suyu önüne koyduğum zaman seve seve içiyor. Adam yoldan geçiyor, gelmiş köpeğe su vermiş. Senin haddine mi arkadaşım benim hayvanıma su vermek? O biri gelmiş, ben bahçede yokum, evimin bahçesine girmiş. Köpeğin önünde bakmış yem kabı yok. Ben günde iki sefer yem veriyorum. Sabah, akşam. Her dakika önünde yem olması gerekmiyor hayvanın. Gitmiş hemen ortalığı ayağa kaldırmış. Ya ben gittim de köpeğin önünde yemek yoktu. Kalkmış ekmek vermiş. Birincisi senin bu yaptığın suç. Sen ben yokken bahçeme, evime girme hakkına, hukukuna sahip değilsin. İki, benim ne niyetle önüne yemek koymadığımı bilmiyorsun. Benim o hayvanda nasıl bir şey uyguladığımı bilmiyorsun. Şimdi doktora gittiğimiz zaman tetkikler yapılıyor, teşhis koyuluyor, tedaviye başlanıyor. O zaman biz de gidip doktorların işine karışalım. Yahut da emniyete gidelim, yakalanmış bir suçluyu onların işine karışalım. Ne ceza verileceğini hakime savcıya bırakmayıp biz kendimiz şey yapalım. Bu hadsizliktir, saygısızlıktır, terbiyesizliktir. Başka bir şey değil. Eğer bir daha bahçeme giren, sağda solda konuşan insanlar olursa bunlar hakkında hem suç duyurusunda bulunacağım hem de gereken şekilde paylaşıp ifşa da edeceğim. Herkesin haberi olsun.
İyi günler hepinize.